Ali Bey'in ilk senesi olsa beşinci hafta falan kovacağı hocaya sabretmek zorunda. Hala. Alın size sondan başlayayım.
Hala mı?
Hala sabretmek zorunda. Yani sabreder sabretmez bizim tasarrufumuzda değil o. Önümüzdeki hafta derbi var. Derbiye çıkar mı Pereira, çıkmaz mı? Ben kovun, ben bugün olsam kovarım. Bunlar benim ağzımdan çıkmaz. Benim söylediğim fotoğrafa bakıp yorumladığım şey, ilk senesi olsaydı Sayın Ali Koç'un beş hafta falan dayanırdı Pereira'ya. Şu anda mevcut konjöktür, son yedi senedir takım kulübün içinden geçtiği durum, Ali Bey'in üç senesi ve içi, e, gelinen noktada hala sabretmek zorunda olduğu ya da kendi tasarrufuyla olması gerektiği bir durumda. İki, artık ha- hakikaten çok zorlanıyorum ve yoruldum Pereira'yı anlama çabası yüzünden. Futbol bu kadar da karmaşık bir oyun değil. Özellikle büyük takım hocalığı çok daha e, ma- macerayı da içinde barındıran hamleleri yapabileceğin, sana o özgürlük alanını veren bir pozisyon. Şimdi siz liderin on iki puan gerisinde başladığınız haftaya Trabzonspor haftalardır namağlup unvanıyla ligde devam ediyor. yirmi altı hafta, yirmi altı haftadır yenilmiyordu falan. E, gitti Antalya'da kaybetti haftanın başında. Siz de Gaziantep deplasmanına çıkıyorsunuz. Sana dün akşam bir soru sordum, hatırla. Trabzonspor'un kaybetmesi Fenerbahçe oyuncular üzerinde baskı mı oluşturur yoksa ekstra bir motivasyon mu sağlar? Ekstra bir motivasyon sağlamadığına şahit olduk bu akşam. Baskı zaman zaman hissedildiği anlar oldu. Yani o köprüden yürürken kaybetme korkusu hortladığı dakika bu sahaya sirayet eden durumlar oldu. Pereira'yı anlamakta zorlanıyorum. Niye? Şimdi tutturduğu medya, tutturduğu köşe yazarları, tutturduğu sporun içinden gelenler, taraftar, sokağa çıktığımızda karşılaştığımız diyaloglar, Pereira üçlü mü oynasın, dörtlü mü oynasın, işte Galatasaray maçında dokunuldu, üçlüden dörtlüye döndü falan. Benim işim dizilişlerle değil. Çok da fazla inanmam. Yine dün akşam söyledim, Erman yoktu diye tekrarlayayım. Üçlü başlarsın ama pozisyon bir yere emreder, bir çeker seni içeri. Çok da riayet etmeden devam edersin. Top alır seni içine yani. Çok önemi yoktur. Ama dizilişin şu önemi vardır.
Siz üçlü oynamayı tercih ettiğiniz dakika mesaj şudur: ben hücumda çoğalacağım demektir. Üçlü oynamanın ön tarafta çoğalmak gibi takım dizilişine katkı sağlayan hamleleri vardır. Peki Fenerbahçe üçlü üçlüyü niye oynuyor? Fenerbahçe üçlüyü önde de iki savunmayla beşliği, bir de kaleci altı, altı kişiyi ben defansif önlemi alayım diye oynuyor. Şimdi tam alıyorsun önlem, Gaziantep'ten üç gol yiyorsun. Önlemi alıyorsun. Ee, Erman doğru bir şey söyledi sevgili Erkut. İlk yarının çok kötü oyuncusu Gustavo. Biz de söyledik. Çok ilk akla gelen yerden Sosa değişikliği yaparım. Hemen hiç fazla düşünmeden. Hadi kardeşim sen Zayt dedin, ona da kabulüm. Oynarsın. İçeri girdin, hadi on dakika verdin, sonra değişikliği yaptın, onu da anladım. Peki Berisha oyuna girdiğinde ne yaptı? Doğru tespit Erman'ınki, ekleyeyim ben. Üçlüye döndü ya Erol Hoca ikinci yarı. Dedi ki ben skoru aldım. Güçlü tarafım da bu. Önde de dedi bir kırk beş dakikayı oynadım. Fenerbahçe kazanmak zorunda, gelecek üstüme. Ben arkada boşluğu bulurum dedi. Ben bir garantime döneyim üçlüye. Savunmada. Rakip takım üçlüye dönmüş iken Pereira ilk akla gelen yerden Rossi'yi çıkarıp Berisha'yı koydu. Ya burada bir dizilişte bir farklılık oldu. Ben de ona göre bir diziliş farklılığıyla bir şey yapsam mı? Yok. iki iki ya bir bakalım, bir duralım, yok. Şimdi muhtemelen maç sonu gelip bireysel hatalardan falan dem vuracak. Yine çok iyi mücadeleden dem vuracak. Evet, Crespo çok iyi mücadele etti. Ferdi iyi niyetinden hiç şüphem yok. E, oyuna katkı var mı? O da yok. Bir yıldıza bel bağlamışsın. Yıldız çözsün. Daha ne yapsın Mesut? Attı, oraya getirebilecek pozisyonların içinde var. Takım arkadaşlarına pozisyon hazırladı. Şimdi Serdar Dursun'un kaçırdığı, kale sahası içinden kaçırdığı pozisyon üzerinden de maçı okuyacaktır muhtemelen. Onu bulsan o zaman Diko oyuna girdiğinde karşı karşıya muhtemelen sana yapmış olacak. Yine değişen arkada tabloda bir şey olmayacak. Şimdi kademe kademe planlamadığında, el yordamıyla bulduğun plan doğrultusunda ve haftalardır muhafazakar inatçı tavrınla devam ediyorsun. Peki. Kim çıktığında Kötü bir gece geçirdi o da maçın ikinci yarısında. Seninle bir üç dört dakika Fenerbahçe ne oynuyor diye birbirimize sorduk. Neye döndü Fenerbahçe diye. Muhammed oyuna girdi. Ama Samuel Osayi hala sol kanat oyuncusu mu? Tisserand Zalai yaptı. Sağda Ferdi mi devam ediyor? Yoksa Samuel Osayi içeri çekti, Muhammed'i kenara mı attı diye kafamız karışıyor. Ya bu kadar zor olmamalı Erkut. Bir tane stoper çıkardın ve geridesin. Bir tane hücumcu atarsın öne. İki tane stoperin durur. Üçlü oynuyordun. İki tane stoperin durur. Zaten Crespo da önünde. Biraz risk alırsın. Berisha'yı de Serdar Dursun'un yanına yollarsın. Hiçbir şey yapamadın üç iki. Ya hafta gitmiyor mu? Trabzonspor kaybetmişken senin yüzde yüz kaza yakalamak adına yüzde yüz kazanacağın hafta değil mi? Kaybettin günün sonunda. Peki şu riski neden almazsın ya? En kötü bir tane stoperi daha yollarım Tisserand'ı ileri. Serdar Dursun, Berisha, Tisserand. Buradan şişiririm. Ha arkada boşluk. Hala defansif kurguyu mu düşünüyorsun? E zaten verdin. Diko bulmadı mı pozisyonu karşı karşıyayı? Öteki bulmadı mı pozisyonu? Sen önlemle durduğun yerde de pozisyonu verdin. Orada da olağanüstü iş çıkmıyor ki. İki stoperi yollarım, şişiririm ve dönen toptan oradan bir şey çıkarmaya çalışırım. E o da yok. Bu da ilk akla gelen yerdir ama Pereira'da buralar yok. Şimdi bu kadar futbolda özellikle Fenerbahçe genine sahip bir camiada bu kadar muhafazakar tutum çok çalışıyor olabilirsin. Geç, geçtiğimiz hafta yatıyorum kalkıyorum Fenerbahçe'yi düşünüyorum. Düşünme bu kadar Fenerbahçe'yi. Hakikaten bak, İstanbul'da çok güzel bir şehirdir. Git bir e, tarihi yerleri gez. Güzel restoranda yemek ye. Biraz kafan dağılsın. Biraz yeşile bakma. Bu kadar düşünmek de iyi değildir. Çünkü o düşündüğün de çok sağlıklı gelmiyor belli.